Biz sadece şımarık olduğumuz için kilo veremiyoruz, biliyor musunuz? Aslında ne demek istiyorum? Şikayet ediyoruz, kilo veremeyeceğimizi düşünüyoruz ve o kilolar yıllarca katlanarak artıyor. Şimdi kilo vermek istiyorsan şımarıklığı kesmen gerekiyor. Ayağa kalkman, sorumluluk alman ve bir seçim yapman gerekli. Sen karar verdikten sonra, şikayet etmeyi kestikten sonra kolaylıkla kilo verebileceğini biliyor musun? Hangi yaşta olursan ol, yeter ki bu seçimi yap ve iste. Şımarıklık yaptığımız konular neler biliyor musunuz? Haz odaklı yaşıyoruz. Yani geçici hazlarla besleniyoruz. Duygusal açlığımızı o dilim pastayı yediğimizde, o dondurmayı yediğimizde giderebileceğimizi düşünüyoruz. Sanıyoruz ki o yiyecekleri yiyince sorunlarımız çözümlenecek ve kendimizi daha iyi hissedeceğiz. Aksine daha da kilo alıyoruz ve ertesi gün mutsuz ve suçluluk duygusu hissederek uyanıyoruz. Duygusal açlık çekerek gece yediğin yiyeceklerin seni kurtaracağını düşünüyorsan yanılıyorsun. Geçici hazlardan uzak durduğunda, yani kendine bir söz verdiğinde ve bir seçim yaptığında kilo verebilirsin. Şikayet etmeyi kes, sorumluluk al ve kilo ver. Sadece yapman gereken bu.